Bunun içine gireceğiz ve Serra'dan saklanacağız. Bakın. Serra diye çağıralım, bunun içine saklanalım hadi. Serra bizi bulamaz ki. Saklan saklan. Oy oy oy. Bakın arkadaşlar biz neredeyiz? Bakın bize neredeyiz bakın. Böyle bir şeyin içine girdik. Ama Serra bizi bulamayacak. Şimdi ben yine bağıracağım onu. Nerede? Ay buldu bizi. Ay buldu bizi. <laughs> Serra bunun içine ben de girdim. Sığdım içine. Nasıl çıkacağım kapıdan? Şu an ay nasıl çıkacağım ben buradan? Serra nasıl çıkabilirim acaba? <laughs> Burada kaldım. Ne yapacağız?
Kal zaten.
Ya Senoş ne yapacağız?
Şuradan inebilirsin.
Buradan mı? Ama burası çok zor. Nasıl inebilirim buradan ben? Acaba ben buradan kaysam mı?
Bakın ne yapacağım? Bakın ne yapacağım?
Dur ben buradan kayarak ineceğim şimdi. İçinden çıktım.
Arkadaşlar şuraya.